Aşağıdaki cümlelerden hangisi çatı özelliği bakımından incelenebilir? Arkadaşlar, çatı özelliği yüklemi eylem olan cümlelerde aranabilir. Dolayısıyla yüklemi eylem olmayan cümlelerde çatı özelliği aranmaz. Şimdi cümlelerimize bakalım. Azim, belirlenen hedefin peşinden sabır ve kararlılıkla koşmaktır. Belirlenen hedefin peşinden sabır ve kararlılıkla koşmaktır ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem arkadaşlar bir fiilimsi öbeğidir. Cümle ögeleri bulunurken fiilimsi öbekleri bölünmez. Bu cümlenin son sözcüğü olan koşmaktır sözcüğündeki mak eki isim fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük arkadaşlar bir fiilimsidir. Bu cümlenin yüklemi bir fiil olmadığı için bu cümlede çatı özelliği aranmaz arkadaşlar. Günümüz gençlerinin çoğu daha fazla para kazandıran meslekleri tercih etmektedir. Tercih etmektedir isim ve yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik eylemdir. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemidir. Arkadaşlar, eylemlere gelen makta veya mekte eki yor dediğimiz şimdiki zamanı veya ar dediğimiz geniş zamanı karşılayan bir kip ekidir. Dolayısıyla tercih etmek bir fiildir. Bu fiile gelen mekte eki de kip ekidir. Yani bu cümlenin yüklemi bir fiil olduğu için bu cümlede çatı özelliği aranabilir. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Hepimizin yüreğine işleyen şey zavallı genç kızın çaresiz ve üzgün bakışlarıydı. Zavallı genç kızın çaresiz ve üzgün bakışlarıydı ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğü olan bakış sözcüğündeki ış eki isim fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük bir fiilimsidir. Bu nedenle bu cümlede çatı özelliği aranmaz arkadaşlar. Ticarette başarıyı yakalamak gayet uzun ve yorucu bir süreçtir. Gayet uzun ve yorucu bir süreçtir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin sonunda geçen süreç sözcüğü bir isimdir. Dolayısıyla bu ismin yüklem olduğu bu cümlede çatı özelliği aranmaz. Adayların sınavda uyması gereken kurallar soru kitapçığının ilk sayfasında yazılıydı. Yazılıydı sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Yazılı sözcüğü bir isimdir arkadaşlar. Dolayısıyla bu ismin yüklem olduğu bu cümlede çatı özelliği aranmaz. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.